iki bin yirmi beş yeni yıl, yeni umutlar.
Suat Ateşdağlı. Live. Put your hands up. Come on. Dance with me. Come on.
Biliyorum hepiniz son derece sabırsızsınız. Emircan İğrek birazdan burada olacak. Sizlerle birlikte olacak. Hep birazdan şarkıları söyleyeceğiz. iki bin yirmi dördü uğurlarken iki bin yirmi beşe hep birlikte merhaba diyeceğiz.
Eller sağdan sola Bodrum. Eller sağdan sola herkes. Eller sağdan sola son, iki, üç, dört. Yüze düşmüş zülüf. Nasıl geleyim dönüp? Gece resmimi öpüp. Karayolları bozuk. Kanadım yine kırık. Bana mektubu yazıp. Şimdi.
Birkaç saat sonra bu seneyi bitiriyoruz. Ne seneydi ama? Acısıyla tatlısıyla bu seneyi bitiriyoruz. Şimdi iki bin yirmi beşten önce, tabii ki önce sağlık, öyle değil mi? Sonra, sonra huzur elbette. Sonra bereket, bol turist, bol kazanç, bol seyahat, bol sevgi, çok sevildiğiniz, çok sevdiğiniz muhteşem bir yıl olmasını diliyorum.
Belediye Başkanımız, Mimar Sayın Tamer Mandalinci'yi alkışlarınızla davet ediyorum.
Kıymetli hemşerilerim, değerli Bodrumlular, iki bin yirmi dördü uğurladığımız bu son dakikalarda Bodrum Belediye Meydanı'nı harika bir şekilde doldurmuşsunuz. Her zaman olduğu gibi sizlerle yeniden gurur duydum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Birazdan acısıyla, tatlısıyla, güzel olaylarıyla, hatırlamak istemeyeceğimiz olaylarıyla beraber hayatımızdan çıkacak olan iki bin yirmi dört yılını uğurlayacağız. Ve iki bin yirmi beşte dakikalar sonra hayatımıza, ömrümüze, ailemize, geleceğimize yeni bir sayfa açacağız.
Her ne olursa olsun iki bin yirmi dört yılında sizleri umutsuzluğa sevk eden, sizleri tökezlediğinizde ayağa kalkmanıza mani olan ne varsa dakikalar sonra olacağı gibi arkanızda bırakmanızı istiyorum. iki bin yirmi beş yılında sevdiklerinize daha sıkı sarılacağınız, yeni hedefler koyup o hedeflere sımsıkı yürüyeceğiniz bir yıl olmasını diliyorum. İnanıyorum ki sizler iki bin yirmi beş yılında her ne iş yapıyorsanız yapın, o işin en iyisini, en kalitelisini üreteceksiniz. Hem bölgemize hem memleketimize çok kıymetli katkılar sunacaksınız. Kıymetli hemşerilerim, bu genç yaşımda iki bin yirmi dört yılında bana belediye başkanı olma şerefini ve gururunu yaşattınız. O yüzden şu an karşınıza sizlere seslenirken iki bin yirmi dört yılının bana vermiş olduğu bu güzel mutlulukla, bu güzel heyecanla beraber karşınızdayım. İnşallah önümüzdeki diğer yıllarda da siz kıymetli Bodrumlular ve dünyanın her bir yanından, canım Türkiye'min dört bir yanından gelip Bodrum'u dolduran kıymetli hemşehrilerime yaraşır hizmetler yapacağız. Çok güzel bir şekilde bayramlarımızı, seyranlarımızı, yeni yılımızı kutlayacağız. Bizi umutsuzluğa sevk etmeye çalışanlara gülüyoruz, eğleniyoruz, güleceğiz, eğleneceğiz diyeceğiz. Genciz, gençliğimizle gurur duyuyoruz. Yorulmayız, durmayız. İşte görüyorsunuz yine genç arkadaşlarım burada. Bodrum'u sıcacık yaptılar, içimizi ısıttılar. Şimdi sizlerden kıymetli sanatçımız Emircan İğrek ve değerli orkestrası için de kıymetli bir alkış istiyorum.
Sürüyor o kavga ve sürecek yeryüzü aşkın yüzü oluncaya dek. Bitmedi. Sürüyor o kavga ve sürecek yeryüzü aşkın yüzü oluncaya dek. beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Kutlu olsun.